Tamam.
Tamam.
3, 2, 1. Yok, Alman biriyle eşleştim ben.
Beni önceki oyuna atıyor ya.
Neyse ben başlıyorum, sana da yayın vereyim en kötü. Burası Rusya.
Yayında izliyorum ben ya.
Yayından izleyeceğim. Tamam. Ukrayna demiş. Daha yakın. Enti, enti. Olur böyle şeyler. Çin, Japonya. Japonya. Şöyle gösterdim. Tokatladım. Güzel. Burası bir Avrupa ülkesi. Montesruxe. Burası Fransa. Fransa'nın böyle tam ortasına çaktım. Hadi. Ben kazandım değil mi? 474 metre. Tamam, ben kazanmışım. Şey, 474 kilometre. Oğlum İsviçre mi burası? Mazzini Baggio. Espaço dur. Brezilya. İspanyolca konuşuyor dur. Nerede? Sen de tahmin et. Bir şeyler söyle.
Valla bakıyorum halen.
<laughs> Espaço Government. Portekiz, Brezilya tarzı bir yer. Portekiz diyeceğim.
Portekiz'dir burası ya.
Ya Portekiz ya Brezilya burası. Aynen. Bu taraflar. Neyse ben daha öndeyim.
Sağlık olsun. İkisinin dilleri de aynı ya.
14'e 5. Burası Afrika. Afrika. Ama hangi Afrika? Arabaya bakalım. Pick-up kullanıyorlar. Biraz daha gelişmiş. Çat, Gine tarzı bir yer burası. Çat ama şurası Çat.
Afrika sıfır bende.
Var bende bir tık. Bir tık ama. Nijerya. Gelişmiş çünkü burası. Doğru. Kazandım.
Kazandım. Ya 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 ya. Atalım bir tane daha.
Atalım.
Bu oyunda iyiyim ya. Coğrafyam iyidir.
Şimdi coğrafya varken orman mühendisliği niye seçtin?
Bir saniye.
Ki o da aslında coğrafyayla ilgili.
Bir daha söylesene.
Şimdi coğrafya varken niye orman mühendisliği seçtin diyeceğim de orman mühendisliği de coğrafyayla çok alakalıdır diye düşünüyorum.
Yani evet alakalı. Yani alakalı. Başladım. Bakalım kim geliyor. Yunan geldi. Hadi bakalım. Burası bir Avrupa ülkesi. Güneşli ama sanki inanalım diye güneşli gibi. Dur bakayım, yazı var. Şurayı yakınlaştır. Seber Strabe. Almanya, Belçika burası. Belçika, Belçika, Belçika. Almanca bu. Ama Almanya'ya yakın tarafı, Brüksel tarafını şey yapıyorum. Cyberstrabe. Almanca bu. Strasse diye okunuyor da olabilir. İsviçre mi diyorsun? Ama Almanca bu. Değil mi?
İsviçre de Fransa da karışık ama.
Avusturya'ymış. Alakasız.
He.
Ama ben kazandım. Yo. O kazandı. Ama çok yakın. Avrupa ülkesi. Kvetna. Sırbistan. Sırbistan. Ukrayna, Moldova. Çekya. Sırbistan neredeydi ya? Heh. Şuralar. Neymiş? Slovakya. Aynen. Slovakya, Sırbistan. Oralar.
Dur şuraya bir git. Şuraya git. Policia di Prove. Güney Despacito. Şey, Güney Amerika burası.
Çok böyle bir tık Meksika havası da aldım da çok salladım şu an.
Şurası. Yok, Güney Amerika olduğunu eminim ya. Despacito şey İspanyolca mı bu? Despacito. Şey şarkı var la öyle. Despacito, corre respirato, corre despacito, para que te cortes das conmigo.
He. Adam da Meksika'ya basmış.
Peru yani. Güney Amerika olduğuna eminim de hangi ülke olduğunu bilemedim. Telefon numarasından hile yapmayacağım. Hile yapmayacağım. Evet, Avrupa ülkesi. Bildi. Çekya. Nasıl yani?
O ne?
Amerika'daymış.
Amerika mı?
Hangimiz daha yakın? Ben daha yakın. Temple Street. İngiltere, şey İngilizce konuşuluyor. Amerika burası. Daha şurası iyidir. Los Angeles'mış. LA.
Kolay çıkartıyor ya.
Kolay. Sen biliyor muydun? Biliyorduysan söyleseydin de keşke.
Yok yok, bildiğimden değil de. Hep böyle yok Los Angeles yok bilmem.
Benim damage'e bak.
Hay maşallah.
Burada direkt kopya var galiba. Construction. İngilizce konuşuluyor. Şurada bir yerde İngilizce kesin konuşuluyor. Fransız arabaları falan var. Peugeot. Hiç okunmuyor. Burası biraz daha Kuzey Avrupa. Böyle şey.
Benim ses azmış öyle diyor.
Danimarka tarafları.
Sen kısık sesle konuşuyorsun.
Ben öyle tek
Açtım ben senin sesini de.
Allah bir şey diyeyim mi? Bir tak çıkar yapacağım. Tam tersi işte.
Lüksemburg. Bayağı kötü yapmışım. Adam direkt bilmiş Lüksemburg'u. Herhalde yazı gördü. Salvezi. Burası yine Balkan ülkesi. IC, Reslama, Panther Detail falan filan. Burası Balkan ülkesi kesin olduğu gibi. Burası Hırvatistan. Romanya'ymış. Balkan
Şimdi nasıl bir şey değişti mi?
bilmem şu an iyi bende. Bir konuş bakayım. Masaüstü sesine bakayım.
Ses 3 2 1 A B C.
Tamam, çok iyi. Amerika burası. Yo, Toyota diyor. Toyota. Kazamar. Mercado Hildado. Doktor Andrade. Şey, Güney Amerika. Kazandım. Yat oğlum aşağı. Hadi. Rusça bu. Ama Rusya'nın neresi? Neyse, düşünme fırsatı vermeyelim. Yes! Yunan. Bye bye. Güzel, güzel, güzel. İki oldu.
Bunu denize döktük. <laughs>
Sever. Bunu özellikle odak oynadım. Yunan olduğu için. Üçüncüyü de atalım. Kafi diyelim.
Bence de.
Amerikalı. Kesin kazandık. Amerikalıysa kesin kazandık. Şey bu. Direkt.
Amerika'nın coğrafyası az oluyor.
Aynen. Burası direkt şey. Burası. Ama neresi burası? Kore diyorum. Korece'ye benziyor çünkü yazı. Maden T. Çin de olabilir. İyi coğrafyası olan. Sufletül hoş geldin. İstersen Discord gel. Sushi. Tamam, Çin direkt burası. Direkt Çin. Hiç düşünme fırsatı vermeyelim. Şangay olabilir mi? Şangay tarafları desek. Yinchuan. Şöyle şey yaptım. Yani hem büyük bina var hem Çince yazıyor. Nasıl lan? İngiltere şey yapmış. Evet, Çin burası. Amerikalı olması bayağı işimize yaradı. Burası şey Güney Amerika. Direkt nasıl bunu rahatlıkla söyleyebiliyorum biliyor musun? Bitki türlerinden. Meslek avantajı kullanıyorum. Ama burası çok da böyle bilinecek bir yer gibi değil ya. Sweden mı? Oğlum o kadar konuştuk. Yanlış çıktı la. Sweden yazmıyordu orada, ben mi yanlış gördüm? Sen niye konuşmuyorsun lan? Zürih.
Aa pardon, sesim gitmemiş. 2 dakika gitmiştim de.
Zürih. Zürih neredeydi?
Zürih şey İsviçre değil mi?
Ha, neresinde? İsviçre olduğunu biliyorum. İsviçre'nin üstündeyim zaten şu an. Stockholm, Oslo. Sweden, Norway.
Sweden İsveç'ti ya. Ben İsviçre Almanya'nın altı değil mi?
Kim kazandı? O kazandı. Direkt adam tek atmış.
Adam tak diye atmış. Çok da Zürih değilmiş. Zürih'e de uzak.
Şey Çince yazıyor.
Aa, Sukuna odaya gelmek istiyor. Sufle.
Hemen şey yapacağım. Şunu bir şöyle yapayım. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Hoş geldin Sufle.
Teşekkür ederim. Adımı Sufle diye değiştireceğim yakında zaten. Onu düşünüyorum gerçekten.
Japonya'ymış. Biz kazandık. Çok iyi. Az önce Yunan tokatladık. Şimdi Amerikalı tokatlıyoruz.
Hı, gördüm gördüm, izledim.
Bu arada chatten de yazın ha. Chatte adam kalmıyor sonra. Herkes Discord'u çeke çeke. Teknolog Katan. Avgit. Goller, Jahamo, Veçkor. Burası şey. Sweden'a basacağım.
Beş kurma.
Buralar falan.
Galler mi yazıyordu orada?
Ya şey, Goller, Jamna, Vekkor.
Ha tamam, yanlış anladım.
Onların alfabesinde olan bir harfe benzettim. Buralar olması lazım. Aynen. Onların alfabesinde olan bir şey çünkü bu. Tutturdum yine.
Senle vs atabiliyoruz mu? Olmayan coğrafyamla.
Bir şey söyleyeceğim. Onu az önce denedik. Bulamadık.
Bakayım ben oraya.
Sadece takımla giriyor. 2 ve 2 atıyor.
Bakayım ona bir. Steam'den mi indirdin, Google Chrome'dan mı indirdin ona?
Steam oyunu bu.
Steam.
Ya onun bir ara Google'da da vardı.
Ya Google'daki şimdi başka bir yerlere falan basarız diye hiç o topa girmek istemedim.
Mantıklı.
Ama yani tekrardan deneyelim bir Efsoz'da. Efsoz oyunda mısın?
Hemen gireyim.
Invite to unranked team. Team diyor.
O team'i... Hmm.
Şey bizim rank kazanmamız lazım galiba. Anladığım kadarıyla. Unranked'ız ya şu an.
Bu nasıl saçmalık ya?
Bak promoted to solo division diyor. Hiçbir şey anlamadım. Ne demekti bu?
Solo'ya geçiyor. Tekli oynamaya geç diyor.
Rank atlayamıyorsun. Niye?
Yüklüyorum oyunu. Ta 85 MB zaten.
Takım oda kurumu olsa çok güzel olacak.
Siz deneyin de ben yemek yesem olur mu?
Para vermen lazım.
Vallahi karnım acıktı da.
Veya başta. Şey ye burada. Git al gel.
Yok, odaya getirmeme izin vermiyorlar da.
Ha tamam. Afiyet olsun. Ama şey
Sağ olasın.
Afiyet olsun.
belki birazdan kapatırım ben yayını.
He, olsun.
Ya belli olmaz. Sen
Çıkarsan sesten beni de atarsınız.
tamam.
O huy bende de var. Ben de bilgisayar başında bir şey yiyemiyorum ya.
Benim direkt aile izin vermiyor ya.
Ben yiyorum ya.
Hadi iyi yayınlar size.
Eyvallah.
Ya benimkiler izin veriyor da ben çok sevmiyorum böyle burada. Ben biraz şey böyle kirleten bir insanım etrafı.
Sufle biz normalde çıkacaktık oyundan.
Klavye falan
Ne yapayım, bir elde atayım mı?
o şey oynamak istiyorsan oyna canım.
Yok, normalde biz Alt F4 çekecektik.
Daha bakma sen. Ben çıksan çıksan.
Şey
Şey değil, ben arka bakacağım mı?
şunu oynayacaktık. Yeniden baksana.
Bakıyorum şu an geç geliyor.
Şu işaretledim.
Doji Deliveries.
Hı hı. Dün yayında oynamıştık. Baya güzel oyun.
Bakıyorum şu anda.
Sen ona baka dur. Ben bir elde atayım. Türk geldi. Robotta 9000.
Hmm, Türk bir tık şey yapabilir. Ha bu korku oyunu tarzı dediğin şey mi?
Korku oyunu değil işte. Korku oyunu sayılmaz o. Second Ave. Second Ave. Hayır. Ya burası sanki böyle Amerika'ymış gibi geldi bana ya.
Dur bakayım bir.
School Road falan. İngilizce her şey.
İngiltere'de olabilir. Yok, İngiltere mi?
Öyle mi diyorsun? Bourbon Brewing.
Yok ya burası Florida. Florida'ya benziyor nedense. O palmiye bana öyle bir hava verdi. Tamamıyla götümden sallıyorum bu arada, şey yapma.
Şey.
CO mu yazıyor, CA mı yazıyor orada?
CO.
CO ha. Florida sağ tarafta, şey doğu kıyısında.
Yo biliyorum. Acaba öbür tarafı mı yapsam bu tarafı mı yapsam diye düşündüm de.
Bilmiyorum, palmiye bana tam şey böyle dedi. Burası Florida da tam öyle götümden sallıyorum. Kaliforniya'da çıkabilir yani.
New Zealand. Alakasız bir yer çıktı. Biz daha yakınız ama.
Tövbe. Ha doğru. İngiliz kolonilerinde de İngilizce konuşuyor değil mi? Bak ben onu unuttum.
Tam Amerika gibi duruyor la burası.
Hiçbir fikrim yok biliyor musun?
İngilizce tabela var. GTA 5'teki yerlerden birine benziyor. Deniz var. GTA 5 nerede?
Aa yanlış.
GTA 5 neredeydi?
Get
Hangi şehirde?
Los Santos, Kaliforniya olması lazım.
Portland, Kaliforniya.
Ben yanlışlıkla oyuna girdim.
Yine Yeni Zelanda'ymış.
<laughs> Aa, Yeni Zelanda yavru Amerika herhalde.
Çok benziyor. Hoş geldin Melih. Kanala hoş geldin dostum. Aha, tabela var. Rusça. Evet, Rusça, Rusça. Ama neresi? Ivern diyor. Irene diyor. Irene. Moskova tarafı değil o zaman. Tümen, Omsk, Bratrak, Yakutistan tarafı hiç değil. Abi şöyle bir bastım. Ukrayna da olabilir bu arada burası. Ben mi daha yakınım? Evet. Yakatar mı bastın? O ne ya? Sen oyundaki kişi değilsin herhalde, değil mi?
Yok değilim. Benim şu an bende bir sıkıntı var.
Hayır, sana demiyorum, şey, chat'teki ne diyorum.
Hı.
Mirsine Laboje, Naboje. İspanyolca galiba bu. Autobox, Tank Max, Zata Naja. Burası Mesara. Burası sanki böyle Balkan ülkesiymiş gibi geldi bana. Basam.
Bakayım bir yandan.
Evet, Balkan ülkesiymiş dediğin gibi. Karadağ. Buz, çift S ile. Aventaxi, şey, Norveç, Sweden falan oralar galiba. Evet. Yani oraya vereceğim.
Bura neredeydi ya?
Göteborg.
Basra mı acaba?
Göteborg. Ya burası ya Norveç, Sweden ya da Switzerland. Almanya tarafı yani. Ben kazandım.
Ya benim coğrafyam iyidir de bu kadar detaylı ben bilemem ya.
Kaç K karakterim mi var? O ne demek ya? En fazla kaç K bir karakterde onu mu soruyorsun? 80K galiba.
Hangi karakter peki diye sorsak.
Master Yi. <laughs> Master Yi.
Benim de 100K'la Master Yi biliyor musun?
Çift katlı otobüs var İngiltere. Stockholm yazıyor hatta. Görsem 17 kilometre. Stockholm'u görsem Afrika burası. Ama biraz daha Kuzey Afrika. Fas, Ürdün mü? Yok. Afrika olduğunu eminim de. Libya. Şöyle bastım. Afrika olduğuna eminim çünkü. Daha Senegal'miş. Melih? İyisin ha. Neyse adamı tokatlıyoruz. Daha adam bize hasar veremedi. Etrafta bir şey. Etrafta bir şey yok. Etrafta bir şey yok. Oğlum burası Ankara mı lan?
Aşırı aşırı Türkiye vibe aldım ben buradan.
<laughs> Değil ama. Asis Sinaseva.
Olma ihtimali yok.
KFC var. Avrupa ülkesi bu ama. Asis Sinaseva. Çekya. Çekya, Avusturya. Şu Zürih'in oraya basıyorum. Lei, evet. Avrupa ülkesi olduğu kesindi. Tekirdağ mı? Romanya'ymış kankam. Türkiye olmadığı kesin ya. Biz kazandık değil mi? Ace. Güzel.